Öncelikle teşekkür ederiz sevgili başkana bizleri misafir ettiği için. Buradaki balıkçı esnafımıza da hayırlı işler dileriz. İnşallah bereketli olsun her seferi, her denize çıkışı. Denizcilik zor zanaat. Hele hele Karadeniz'de yapıyorsanız biraz daha zor. Dolayısıyla Şile'de bizim aslında bir balıkçı kasabamız geçmişten bugüne. Buranın da kadim esnafları var, bilirim. Bu yönüyle biz tabii birçok yapılmayanı yapıyoruz. Biz özellikle balıkçı esnafına ciddi katkılar ve destekler sunma konusunda yeni bir dönem başlattık. Bu konuda kooperatiflere ya da barınaklara kayıtlı esnafımızın birçok konuda en dar zamanda yanında olma gayreti içerisinde olduk. Desteklerimiz oldu. Bunları yeni dönemde arttırarak devam ettireceğiz. Bu bizden önce böyle bir uygulama yoktu. Aynen çiftçilere fide desteği, gübre desteği ya da hayvancılıkla uğraşanlara yem desteği ya da sağlıkla ilgili bir takım destekler gibi bu alanlarda çok yoğun bir destek programı uyguladık. Özellikle pandemiyle hızlıca başladığımız bu program 4 yılı aşkın süredir devam ediyor. Önümüzdeki 5 yıl bunu daha da artırarak, büyüterek devam edeceğiz. Az önce söylediğiniz konuda arkadaşlarım hemen not alıyorlar ve bizim bu konuyla ilgili daire başkanlığımızı görevlendirelim. Buraya gelsin. Sizin zarara uğrayan hangi mekanizmanız varsa Koray Bey notunuzu alın. Erdal Bey'le konuşun. Tarım Daire Başkanımızı yönlendirin. Gelsinler, buradaki sıkıntılarına hızlıca katkı sunsunlar. Diğer konularda da yetenekli her vatandaşımızı, her hemşerimizi bizim ilanlarımızı takip etmeye davet ediyorum. Zira ama şehir hatlarını aldığımız kaptanlar ya da deniz taksileri aldığımız görevliler, inanın verdiğimiz ilanlarla bize gelen insanların uzun süreli. Çünkü bu iş biliyorsun ustalık işi. Yani bu iş biraz liyakat işi. Bu yani o kendi becerisiyle orada olan insanlar, vallahi hiçbirini tanımam etmem. Bizde bir kişiyle ilgili bir tek hani sırtından sıvazlayalım itelim demeyiz demedik. Aynen bu güzel adam gibi cesaret eden kalkar gelir koltuğa oturur yani. Bizde öyle. Bize böyle ki bizim çocuklarımız ne kadar cesursa her çocuğumuz, her insanımız cesurdur. Yeter ki ona şans verilsin. Yeter ki ona adaletli bir ortam gösterilsin. Bu kapsamda bakın şunu söyleyeyim Şileli hemşerilerime. Özgür Başkanım söyledi. Şile'nin girmediğimiz köyü, yapmadığımız yolu, mezarlığından diğer ihtiyaçlarına, atık sudan yağmur suyuna, altyapı yatırımlarından özellikle sel su baskını yaşayan yerlerdeki dere ıslahı ve onun gibi çalışmalarımıza, Ve yine burada birçok sosyal çalışmamız var. Kreş yapıyoruz. İtfaiye binamız bitmek üzere, yeni hizmet binamız bitmek üzere. Buraya bir ilçe sorumlu birimi koordinatörlüğü atadık. Buraya daha hızlı hizmet ulaştıralım diye. Tarıma ilgili destekten bahsettim az önce. Yani birçok konuda aslında Şile'de inanın bizden önceki yıllara kıyasla çok güçlü hizmetler sunduk. Biz hiç o parti bu parti demedik, bakmadık, bakmayacağız da. Ama şunu da vaat ediyoruz. Elbette ki ben çok geldim Şile'ye. Açılış yaptım, temel atma töreni yaptım. Bugün Avrupa'nın en büyük çöp suyu, sızıntı çöp suyunun arıtma tesisini bitirdik. Avrupa'nın en büyük tesisini açtık Kömürcü Oda'da. Ve doğaya çok büyük zarar veren bir sorunu bir nevi tarihe gömdük. Ve böylesi bir tesisi kazandırdık. Birçok temel atmamız, açılışımız oldu vesaire. Biz nezaketle her konuda gittiğimiz ilçenin belediye başkanının kapısını çalarız ya da geldiğimiz programı onlara bildiririz. Bu konuda ben hatırlamıyorum Şile Belediye Başkanı'nın bir açılışa, bir temel atmaya katıldığını. Bazı ilçelerde katıldılar. Bu nezaketi taşıyabilen, partisi purtisi diye ayırt etmeyen, kendisini bir kişiye değil milletine sorumlu gören, bu şehrin daimi ve gönülden her yönüyle katkı sunmaya kararlı kişilerini seçmenizi arzu ederim. Ben bu konuda Özgür Başkanımıza kefilim. Özgür Başkanımızın çok güçlü bir hizmet sunacağını, bir Şile'nin evladı olarak Şile'ye çok özel projeler kazandıracağına inanıyorum. El birliğiyle, işbirliğiyle Şile'ye çok özel bir 5 yılı kazandırmak isteriz. Bugün Şile'de bu açılış vesilesiyle de bir nevi ilk kez bir otobüs turu yaptık. İnşallah uğurlu gelir. Otobüsün üstüne çıkmış olduk. Şile'den tam yol ileri diyerek yola çıktık. Balıkçılarımızı da ziyaret ettik. Onların da bereket duygularını almış olalım. O denizin ferahlığıyla bize de bir ferahlık vermiş olsunlar. Hepimize başarılar. İnşallah milletimiz adına hem Şile için hem İstanbul için en doğru kararı hep birlikte veririz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Efendim başkanım. Söyle başkanım.
Değerli dostlar, başkanım, bu hükümetin, Büyükşehir'in, Şile Belediyesi'nin 20 yılda yapamadıklarını siz 5 yılda yaptınız.
Sağ ol başkanım.
Herkesin huzurunda, benim de o dönem ilçe başkanı olmam hesabıyla size çok çok teşekkür ediyorum.
Çok emeğim var. Çok emeğim var. Sağ ol.
Saygılarımı sunuyorum.
Sağ ol.
Yolunuz açık olsun.
Hep birlikte olsun.
Hep birlikteyiz. Özgür Başkan da, Aras Başkan da burada.
Aynen öyle.
Köylere gittiğimizde herkes her şeyin farkında.
Sağ ol başkanım.
Aldıkları hizmetleri çok iyi bir şekilde biliyorlar. Ve biz bu hizmetleri devam ettireceğimizi de vaadini veriyoruz, sözünü veriyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yolunuz açık olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol başkanım. Sağ ol.
Hep birlikte çalışacağız.
Sen de çok emeğin var. En önemli konuları önümüze dizdim. Beraber başardık.
Çok sağ olun.
Emeğine teşekkür ederim senin.
Çok sağ olun. Saygılar sunuyorum.
Sağ ol.
Teminatısın. Sen geldin ya.
Ya kurban <laughs>
Ben o gece bir dakika, ben o gece uyudum.
Tamam.
5 sene, 5 sene daha ben o kafam yastığıma huzurla.
Hiç rahat ol.
Sen hiç onları bu yaptın.
Tamam.
Onları yaptın, Allah razı olsun ama sen laikliğin teminatısın.
Tamam. Ne mutlu bana.
Ha.
Ne mutlu bana.
Yemin ediyorum her gün sana namaz kılıyorum.
Kurban olurum sağ ol.
Her gün.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.